Subhanallah, Allah'a sığınıyorum. Yani ilimin üstünlüğüne dayanaraktan peygamberlerden sonra nuru en çok parlayan kişi olacağına gönlüm yatıyor yani Hazreti Ali'nin. Çünkü ilimin üstünde bir şey yok. Yani ilimin üstünde bir durum yok yani. Çünkü o ilim elde ediliyor ki öyle amel ediliyor. O ilim elde ediliyor ki Allah öyle tanınıyor. O ilim öğreniliyor ki öyle nefse karşı geliniyor. O ilim öğreniliyor ki iman gerçekleşiyor. Onun için bu konuda Hazreti Radıyallahu anh Ali'nin ilimindeki kendisinde bulunan seviyesinden dolayı mahşer yerinde, yani sadece bu bu ümmetin değil, peygamberlerden sonra, bütün peygamberlerden sonra Hazreti Ali'nin nurunun bütün ümmetlerin de dahil ileri gelenlerinden daha nurlu olacağına ben kanaat ediyorum. Çünkü o ilmi, ilmi yönünden övülmesi hak olan, Allah'ın övdüğü olan Muhammed Mustafa Aleyhisselam tarafından övülen, takdir edilen olduğu için, yani onun hakkındaki teşhisi, onun hakkındaki bilgiyi, malumatı, ilimindeki derinliği bize beyanatı Muhammed Mustafa Aleyhisselam söylediği için, çünkü Allah Allah ne diyor Resulü için? O hevasından, o hevesinden konuşmaz. Yani günümüzün tabiriyle öyle kafadan sallamaz, uydurmasyon konuşmaz. Mutlaka onun konuştuğu sözler benim kendisine ilham ettiğim bilgidir. Allah'ın ayetindeki manalardır. Razı olduğum ağzından çıkan lisanlardır anlamında Muhammed Mustafa'nın söylediği sözler. İşte oradan yola çıkaraktan Hazreti Ali'nin radıyallahu ve ilimin de üstünde bir şey olmadığından e, nuraniyetinin, nurluluğunun farklılığı, ben öyle düşünüyorum. Gaybı Allah bilir mutlaka, İnşallah diyoruz. Daha farklı olacak. Çünkü ilim nurdur zaten. Kur'an mesela ilimdir. Değil mi? Kur'an'ın bir adı da nurdur. Yani ilim önde gelir. Yani ilim bilmeden, ilimli olmadan, bilen olmadan, bilgiye ulaşmadan e, hiçbir şey bilinemez. O anlamda baktığımızda umarım doğru anlaşılmıştır.